Olimpiyat şampiyonu milli okçu Mete Gazoz Ankara'da Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Tesislerindeydi. Şampiyon Atak helikopterinin Gökbey'i yakından inceledi.
Aldığı madalya gibi adını tarihe altın harflerle yazdırdı. Olimpiyat şampiyonu milli okçu Mete Gazoz ailesiyle birlikte TUSAŞ'ta ağırlandı.
Tahmin ettiğimden daha fazla şey var, tuş var.
Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tesislerini gezdi Mete Gazoz. Olimpiyat şampiyonu yerli ve milli helikopterleri, uçakları inceledi. Gökbey'in Atak'ın kokpitine oturdu.
Bu daha güzeldi Gökbey'den ve daha fazla tuş ve daha fazla ayrıntılar vardı. Çok güzel. Yani ben bayıldım.
TUSAŞ personeli de Mete Gazoz'u gördüğüne çok sevindi. Hatıra fotoğrafları çekildi. Olimpiyat şampiyonu TUSAŞ'tan ayrılmadan önce kendisiyle özdeşleşen hareketini de yaptı.